Merhaba sevgili arkadaşlarım. Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Ay Yıldız motifimizi yapacağız. Kırmızı beyaz şanlı bayrağımız. İsterseniz düz beyaz renkte yaparsınız. İsterseniz sırf kırmızı yaparsınız. Renk seçeneği size kalmış tabi. Biz bugünkü çalışmamızda beyaz ve kırmızı olanı yapacağız. Evet. Şimdi misinamı elime doluyorum. 3 zincir çekiyorum düğüm yaptığım yere. Evet. Şimdi elimi çatacağım. Elimi çattıktan sonra 20 zincir çekeceğim. Yalnız burada her iki misinaya da zincir çekeceğim. Önceden parmağımı araya koyardım. Hayır, koymuyorum. Her iki misinayı da birleşik haldeyken 20 zincirle tamamlayacağım. 4 oldu. 20. zincirimi çektim. Şimdi şu en üstteki misinama tek zincir çekiyorum ve elimin çatığını açıyorum. Ortaya çıkan şekil bu. Yıldızımızın birinci bacağı. Elimi sarıyorum. Şöyle bir durum oluştu. Üst ip burada kaldı. Misina altta kaldı. Üst ipimi misinaya yaklaştırmak için iki zincir misinaya yakın tarafa çekiyorum. Şöyle. Şimdi elimi tekrar çatacağım. Aynı şekilde iki misinama da 20 zincir çekeceğim.
Bu şekilde devam edecek. Sonra tekrar elimi çatacağım. Tekrar 24 kere saracağım.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
20 zincir çektim. Şimdi şu üstteki misinaya tek zincir çekiyorum.
Sevgili arkadaşlarım. Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz.
Yıldızımızın ikinci bacağı da oldu. Önceki gibi ip sağ tarafta kaldı, misina alt tarafta kaldı. İpimi misinanın ucuna yaklaştırmam gerekiyor. 2 zincir çekiyorum. Şimdi elimi tekrar çatıyorum. Ve 20 zincir çekeceğim her iki misinaya. 20. Şimdi şu üstteki misinaya bir zincir ve elimin çatığını açıyorum. Üçüncü ayağımız da oldu. Elimi tekrar çatıyorum. Misinamı yaklaştırıyorum üst ipime. 1, 2, her iki misinaya da zincir çekmeye devam. 6, 20. zinciri çektim. Şimdi üstteki misinama bir zincir çekip elimin çatığını bırakıyorum. Yıldızımızın 4 bacağı oldu. Şimdi 5. bacakta sıra. Yine ipimi misinama yaklaştırmak için 2 zincir çektim. Elimi çatıyorum. 20 zincir her iki misinaya çekiyorum. 4, 5, 6, 20. zinciri çektim. Şimdi en üstteki misinaya bir zincir çektim. Bu 5. ayağı yaparken kırmızı ipimi buraya eklemem gerekiyor. Çünkü ay kısmını yapacağız. Kırmızı ipe ihtiyacımız var. Bunu iki zincir çekerek buraya ekledikten sonra elimin çatığını bırakıyorum. Şöyle bir şey oluştu. Şimdi burası ayrık. Burayı birleştirmem lazım. Beyaz iple şu kısmı, ilk başta düğüm attığım yeri birleştireceğim. Elime beyaz mekiğimi alıyorum. İlk önce tabi üst ipimi misinaya yaklaştırdıktan sonra şöyle sarıyorum sadece bir kez orayı, düğümü ve sıkıştırıyorum. Şimdi bu düğüm attığım yeri şuraya kadar çıkmak zorundayım. Birkaç zincir atayım. 14-15 zincir yeter sanıyorum. Kırmızı ipe yaklaştırmam lazım çünkü bu bacağı. İki tane daha atsam yeterli olacak. Şöyle yaklaştırdım. Bunlar birbirine sıkışacak. Şimdi elime kırmızı ipimi aldım. Zincir çekmeye başlıyorum kırmızı ipimle. 60 kadar zincir yeterli oluyor. Ölçersiniz, artı eksi zincir miktarına kendiniz karar verebilirsiniz. 6 oldu. Yalnız şu beyaz mekikten kurtulmam gerekiyor. 60 tane zincir çektim. Şöyle ölçüyorum.
5-6 tane daha çeksem yeterli gelecek. Toplam 66 zincir oldu. Bunu şurada bir aralık var. Buradan ipimi geçirerek ekleyeceğim. Ekledim. 2 zincir çekerek orayı sabitliyorum. Şimdi oyayı döndürüyorum, motifi ve üst kısmı, ayın üst kısmını yapmaya başlıyoruz. 30 tane zincir çekiyorum. 30 zinciri çektim. Şimdi pupu yapmaya başlayacağım. Yani şuradan göstereyim. Şu ay dedemizin bacaklarını yaptık. Alt kısmını yaptık. Üst tarafını dönüyoruz. Şuradan 9, 10 ya da 11 pupu yeterli oluyor. 2, 3, 4, 5, 6. da oldu. 7, 8, 9. Şöyle bir ölçelim. 30 tane de bu tarafa yapacağız çünkü. Bir pupu daha yaparsak iyi olacak. Toplamda 10 pupu yaptık 2 zincir arayla. Şimdi 30 tane tekrar zincir çekiyorum. 30 zincir oldu. Şimdi bunu buraya bağlayacağım. Şu kısma. Şurada bir aralık var. Buradan ipimi geçireceğim. Bunu buraya monte ettim. Ve birkaç zincir çekerek sıkıştırıyorum.
Evet. Fazlalık iplerimden kurtuluyorum. Motifimiz bitti arkadaşlar. Ay yıldız motifimiz. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.